Cuma namazı farklı bin bir sevapla dolu, Kurtuluşa ermenin cumadan geçer yolu. Yanına yaklaştırma bugün şeytanı cini, kimin kalbinde varsa atsın nefreti kini. Cumadan faziletli gün yok der İslam dini. Bugün iyilik vardır, bereket, feyiz, hayır. Bütün diğer günlerden dini bayramdan ayır. Yazık mukaddes dini bilmeyen hiçe sayan, kurtuluşa eremez asılsız bilgi yayan. Ödül almak istersen gel zorlu yola dayan. Cuma namazı farklı bin bir sevapla dolu. Kurtuluşa ermenin buradan geçer yolu. Bırak ezandan sonra yapılan her iş haram. İnşallah kutsal günde bir merhem bulur yaram. Zaten şeytanla her an bozuk olmuştur aram. Birlik beraberliğe her kapıyı aralar. Cuma düşmanlarını yüreğinden yaralar. Hakka dayanan kulun hiç bükülür mü beli? Bir saat var ki Rabbim çevirmez hiçbir eli. Gün gelir her müminin gerçekleşir emeli. Gel cuma saatini sakın geçirme boşa. Mahrum kalma, hemen git namaza koşa koşa. Her yeri işgal etmiş yer küre dünya arşı. Gücünü birleştirmiş küfür İslam'a karşı. Ya Rab artık yazdırtma yeni baştan bir marşı. Manevi bir güç verin, yer olmasın feryada. Boğulmayalım gölde, okyanusta, deryada. Tüm insani değerler maruz kalmış hücuma. Karanlığa gömülmüş çevremiz muhtaç muma. Her duayı kabul et ya Rabbi bugün cuma. Huzura kavuşalım, sevinelim, coşalım. Bize öyle güç ver ki hakka doğru koşalım. Emperyal güç göz dikmiş toprağına taşına. Getirmiyor Müslüman Müslümanın başına. İnim inim inletip boğuyor gözyaşına. Kurtulmayı bekliyor milyonlar var sürgünde. Tahir'im der ki ya Rab müjde ver kutsal günde. Tahir'im der ki ya Rab müjde ver kutsal günde.